Evet gençler, ikinci kısım dişi üreme sistemi. Nelerden oluşur? Yumurtalık, diğer ismiyle ovaryum, yumurta kanalı, fallopi tüpü, döl yatağı uterus ya da rahim, vajina ve serviksten oluşuyor. Hemen bir şekil olarak inceleyelim. Şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Parantez içinde verilen diğer isimleri sorularda tek başıma karşıma da çıkabilir. O yüzden diğer isimlerini de mutlaka bilmem gerekiyor. Kirpiksi yapılar var şekilde. Endometrium denilen bir tabaka var. Onlarda da konunun devamında bahsedeceğiz. Yumurtalık, karın boşluğunun her iki yanında mayoz bölünme sonucunda yumurta hücresini oluşturur. Östrojen ve progesteron hormonu üretirler. Burada hemen bir erkek üreme sistemini hatırlatma yapmak istiyorum. Erkek üreme sisteminde mayoz bölünme ile sperm oluşuyordu ve testosteron hormonu üretiliyordu. İkisinde de hipofiz bezinden salgılanan FSH, LH ve LTH hormonlarının görevlerinden bahsettik. Ama burada bahsettiğimiz östrojen ve progesteron hormonu yumurtalıktan, erkek üreme sisteminde bahsettiğimiz testosteron hormonu da testislerden salgılanıyor. Sorulardaki yanıltmalara dikkat etmemiz gerekiyor. Yumurta kanalımız yumurtalıkla rahim arasında bulunuyor. Az önce bahsettiğimiz kirpiksi huni yumurta kanalının uç kısmında bulunuyor. Ne yapıyor? Yumurtanın tutulmasını sağlıyor. Kanalın iç yüzeyinde yumurta hareketini sağlayan titrek silli hücreler var. Bu silli hücreler yumurta veya zigotun döl yatağına ulaşmasını sağlıyorlar. Ve burada en önemli şey döllenme kanalı yumurtalıkta gerçekleşmiyor. Nerede gerçekleşiyor? Yumurta kanalında gerçekleşiyor. Bunu unutmuyoruz. Sorularda bizi yanıltmaya düşürebilirler. Yumurtalık yumurta hücresini üretir. Döllenme yumurta kanalında yani fallopi tüpünde gerçekleşir. Döl yatağı rahimle devam edelim. Diğer bir adı da uterus. Kalın duvarlı ve düz kaslı bu yapı embriyonun doğuma kadar geliştiği yer. Yani eğer döllenme olursa yumurta kanalında, döl yatağında da doğuma kadar gelişiyor. Burada sorularda karşımıza çıkabilecek bir diğer konu endometrium denilen bir tabaka. Uterusun iç tabakası, bol miktarda kan damarı var ve mukus salgılıyor. Ne işe yarıyor? Adet döngüsüne bağlı olarak mitoz bölünmelerle kalınlığı artıyor. Zigotun gelişimi için hazırlanıyor. Vajina ve serviksle devam edelim. Döllenmemiş yumurtanın atılmasını, spermlerin dişi vücuduna bırakılmasını ve doğumun gerçekleşmesini sağlar. Serviks ise uterusun boyun kısmıdır ve vajinaya açılır. Şimdi spermden bahsetmiştik. Bir de burada yumurtadan bahsedelim.
Ve tabii yumurta oluşumundan bahsedelim. Sperm oluşmasına spermatogenez, yumurta oluşmasına da oogenez ismini veriyoruz. Burada az önce bahsettiğim tablonun ikinci versiyonu. Yumurta ana hücrelerimiz 2N kromozomlu yani diploidler. Oogonium da diyebiliriz. Farklılaşma geçirerek yine 2N kromozomlu dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bir kromozom sayısında değişme yok. Birincil oositleri oluşturuyorlar. Mayoz 1 geçiriliyor. Dikkat, kromozom sayısı yarıya indi. Yani 2N'den N'e düştü. Diploidken haploid oldu. İkincil oositler oluştu. Şekilde de göstermek istedim. Sitoplazma miktarı bakın. Birinde biraz daha küçük, diğerinde birazcık daha fazla. Çünkü yumurta gibi değil. Burada bahsedeceğiz. Ve mayoz 2 geçirdi. En sonunda da arkadaşlar yumurta hücresi oluştu. Ama burada spermde nasıl ki dördü birden sperm olabiliyordu. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Burada mayoz 2 sonucunda kutup hücreleri oluşuyor. Sitoplazması fazla olan ve döllenme yeteneğine sahip olacak, yani spermle karşılaşırsa döllenme yeteneğine sahip olacak yumurta hücresi bir tane oluşuyor. Erkek üreme sisteminden en önemli farklarından biri de bu. Orada 4 tane sperm oluşuyordu ve sitoplazma miktarları eşitti. Burada böyle bir şey söz konusu değil. Ama neyden bahsedebiliriz? Kromozom sayısının yarıya inme olayından ve sabit kalma olayından bahsedebiliriz. Sorularda karşımıza çıkabilir. Kromozomlar eşit fakat sitoplazma miktarları eşit değil diyoruz. Hemen bir yumurta şekline bakalım. Bakalım burada yumurta hücresinin etrafında bulunan yapıları gösteriyor bize. Folikül hücrelerimiz, yumurta zarı, çekirdek zarı, çekirdek ve zona pellucida. Yine yabancı bir kelimemiz olan zona pellucida ile başlayalım. Nasıl ki spermlerde akrozom denilen baş kısımda bulunan, içinde sindirim enzimleri bulunduran bir yapı vardı ve yumurtanın zarını eritiyordu. Zona pellucida arkadaşlar yumurta zarını saran koruyucu bir örtü. Protein özellikle bir örtü. Akrozomla etkileşim içerisinde olan kısım. Bir de sperm ve yumurta arasındaki farklarımıza bakalım. Spermler yumurtaya göre daha küçük, yumurta daha büyük. Spermler hareketli çünkü onların kamçı kısmı, kuyruk kısmı var. Yumurta hareketsiz. Spermin sitoplazması az, yumurtanın sitoplazması fazla. Spermler daha kısa ömürlü ve spermler testislerde üretilirken yumurta yumurtalıkta üretiliyor.